Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek bir gün Semiallahu limen hamideh dedi. Namaz kılıyordu. Semiallahu limen hamideh dedi. Bir tanesi Rabbena ve lekel hamd dedi. Veya Rabbena lekel hamd. Veyahut da Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Üçü de olur. Bu şekilde söyledi. Sonra bir başkası devamını getirdi. Hamden kesiran tayyiben mübareken fihi. Birisi dedi ki hamden kesiran tayyiben mübareken fihi diye tesbihini uzattı. O kadar kendilerini namaza vermişler ki, o kadar peygamberimizin arkasında kıldıkları namazın içerisinde, huşu içerisindedirler ki, peygamberimizin o güne kadar söylemediği bir sözü söylüyorlar. Hamden kesiran tayyiben mübareken fihi. Çok çok hamdler, tertemiz hamdler. Allah'a Celle Celaluhu arz etmek üzere aşkla söylenmiş sözleri söyleyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz bitti ve döndü sahabesine sordu. O sözleri söyleyen kimdi dedi. Hamden kesiran tayyiben mübareken fihi sözünü kim rükudan doğrulduktan sonra söyledi dedi. Adamın birisi kalktı ama birazcık da korktu. Çünkü Peygamberimizin o güne kadar söylemediği bir sözü o namazda söylemişti. Hata mı etmişti? Vahiy mi inmişti onun hakkında? Onun için biraz endişelendi. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam yaklaş dedi. Yaklaştı. Vallahi sen öyle bir söz söyledin ki senin dudaklarından o söz dökülür dökülmez iki tane melek o sözleri aldı, yarışmaya başladı. Alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna vardılar. Alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ya arz ettiler. Ya Rabbi, senin kulun öyle büyük kelimeler söyledi ki, öyle azim kelimeler söyledi ki biz bunu nasıl yazacağımızı bilmiyoruz. Sevabı nedir? O kadar yüce kelimeler söyledi ki bu kelimelerin karşılığı nedir biz bilmiyoruz sevap olarak. Alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu buyurdu ki, bakınız kulla Allah arasında kalacak olan amellerden bir tanesi sevap olarak. Alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu buyurdu ki siz onun sevabını yazamazsınız. O sözlerin karşılığında şu kadar sevap vardır diyemezsiniz. Siz o sözleri, o kelimeleri onun amel defterine kaydedin. Ahiret gününde onun sevabını ancak ben verebilirim dedi alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu. Bazı işler vardır kulla Allah arasındadır. İşte burada da zikirde, kalben yapılan zikirde kulla Allah arasında meleklerin bile yazamayacağı, kalemlerinin tutmayacağı, alemlerin Rabbinin olduğu o kadar Celle Celaluhu'nun bizlere ikramları var ki alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu onu bilir.